Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle animasyon videoları yapacağız. Videoya geçelim.
Bugün sizlere göstereceğim animasyon programıyla adeta bir yönetmen gibi işler çıkarabilirsiniz. Yarısı ücretli, yarısı ücretsiz. Tamamen kendi isteğinize bağlı videolar çıkarabilirsiniz. Protohon uygulamasına giriyoruz. Yükleniyor. Karakterlerin bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz. Ben önce size ücretsizden başlayacağım. Bu ikisi daha önce yaptığım çalışmalar.
Bunları kaldıralım.
Şimdi yeni video oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz gibi mekanlar da var. Ücretsiz, free. Onlara bakalım. Alttaki alışveriş sepeti olanlar ücretli. Buradan bakıyoruz hangi tasarım kafamıza yatarsa. Birçoğunu ben de indirmedim. Bilgisayarı seçtim. Bir kadın oturalım. Bakıyoruz. Alışveriş sepeti olmayanlar ücretsiz. Evet. Şimdi bir kişi daha alabiliyoruz mu buraya? Alamıyoruz. Bunu silelim. Bunu silelim. Bunu sildikten sonra tekrar bakalım mekanlara. Şuradan mekan seçiyoruz. Yani kendi kendinize YouTube kanalı bile bu program sayesinde açabilirsiniz eğer başarılı olabilirseniz. Ben de daha tam indirmedim çünkü ben de yapa yapa ilerliyorum ama arayüzü çok basit. Onun için size de öğreteyim dedim.
Burada yaptığınız çalışmaları CapCut, CapCut, neyse işte onda, InShot gibi video düzenleme programlarından da ya kırpıp ya da üstüne kendi bir logonuzu tasarlayıp koyabilirsiniz. Ben böyle bir mekan seçtim. Şimdi daha önceden de yaptığım videolarda robotla insan tartışıyordu. Onun tartıştığı insanı ben buraya koyacağım şimdi. Gördüğünüz gibi seçenekler var. Şuradan işte istediğiniz yere tutturabilirsiniz. Tabi her şeye göre değişiyor bu. Mekana göre. Yine aynı orada. Arayüzü çok basit. Şunu tutturalım. Tamam. Şimdi sarışın olan bayanı alalım. Animasyonu. Benim de internetim yavaş. Bir yandan videoyu yüklüyorum. Bir yandan video çıkarıyorum. Evet. Birçok seçenek var. Nerede o bayan? Burada. Jessica. Şimdi Jessica'yı da Jessica gitti. Kamera dışına çıktı belki. Orada öyle olabiliyor bazen. Jessica'yı da tutturalım. Şimdi sohbet baloncuğunu görüyor musunuz? Oraya tıklayıp kimi kime ne laf söyleyeceğini oradan yapabilirsiniz. Ama boş yere şey yapmayın. Bir metin yazın. Ona göre de siz başka programlardan konuşturabilirsiniz. Mesela neden bugün usul durmadın? Bunu böyle yaparak seslendirebilirsiniz.
Neden uslu durmuyorsun?
Buradan da söylerken ruh halini belirleyebilirsiniz. Birçok şey var.
Mesela ben biraz kızdırayım.
Neden uslu durmuyorsun?
Oynata basıyorum. Evet. Şimdi diğerine geçiyorum. Buraya da ne yazalım? Ben uslu duruyorum. Tamam. Buradan da bir
Ben uslu duruyorum.
bunu böyle kaydedip sağ üst köşeden kaydedip başka bir platforma yükleyip video montaj platformuna düzenleyebilirsiniz, seslendirebilirsiniz. Bizim videoları da beğenebilirsiniz. Biz de YouTuber olma yolunda gidiyoruz. Ama bir türlü gidemiyoruz. Evet. Bu kadardı. Bize ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.